İyi günler değerli izleyiciler. Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, e, bu hafta sizlerle Türkiye, Türkiye ekonomisinde öne çıkan gelişmeleri, dünyada yaşanan ekonomik e, gelişmelerle birlikte açık ve samimi bir dille değerlendireceğiz. Hem sizin cebinizi hem de ülkemiz ekonomisinin genel seyrini ilgilendiren yumuşak bir bilgilendirme için birkaç dakikanızı ayırmanızı rica ediyorum. Enflasyonda umut verici gelişme. Öncelikle sıcak ve sevindirici bir gelişmeyle gelişmeden bahsedelim. Temmuz ayında Türkiye'nin yıllık üretici enflasyonu yüzde otuz üç nokta elli ikiye gerileyerek beklentinin biraz altında da olsa gerileme trendini sürdürdü. Haziran'da biliyorsunuz yüzde otuz beş nokta sıfır beş seviyesindeydi. Aylık bazda ise fiyat sadece yüzde iki nokta artışı, aylık bazda fiyat artışı sadece yüzde iki nokta sıfır oldu ki bu da Haziran'daki yüzde bir nokta otuz yediye kıyasla yükseliş gibi görünse de yapılan tahminlerin ötesinde olumlu. İkinci bölümde kur, kur korumalı mevduat sürecinin kapanış dönemine girdiğini söyleyebiliriz. Haftanın en önemli olay olarak dikkat çekiş, çeken gelişme kur korumalı mevduatın sisteminin sona ermesine gidiliyor olması. iki bin yirmi birde hayata geçirilen bu sistem döviz endeksi hesapları vatandaş, vatandaşları kur dalgalanmalarından korumak amacıyla kurulmuştu. iki bin yirmi beş itibariyle kapsadığı mevduat hacmi yükselik yaklaşık yüz kırk milyar dolardan sadece on bir nokta sekiz milyara düştü. Bu çok önemli bir düşüş. Bu korumalı mevduattan zaten çıkmamız gerekiyor. Çünkü hazineye yükü çok fazla oldu. Yani artık toplam mevduatı yalnızca yüzde ikisine eşdeğer. Son derece önemsiz. Bu sistemin yıl sonuna kadar tamamen kapatılması bekleniyor. Bu adım ekonomi anlamında e, ortodoks politikalardan uzaklaşma yönünde atılmış somut bir adım olarak görülüyor. Zira enflasyonun düşmesine paralel para politikasının normal dön- normale dönmesi açısından kritik bir gelişme denebilir. Küresel gelişmelere bakacak olursak, geçtiğimiz hafta Türkiye'de döviz kurları sabah saatlerinde dalgalı bir e, başlangıç yaptı. Dolar T L kuru kırk altmış beş kırk yetmiş aralığında, Euro T L kuru ise kırk yedi otuz altı seviyelerinde, e, seviyelerinde işlem gördü. Bu sınırlı hareketlenmeler küresel piyasalardaki belirsizlikler ve merkez bankalarının faiz politikalarının yakından izlen-, izlenmesinden kaynaklanıyor.
Ee, şimdi ayrıca gelişmekte olan ülke merkez bankalarının Temmuz ayında ilk kez çok hızlı bir faiz indirimi hareketi, e, hareketi içinde olduğu göze çarpıyor. Bu ülkelerde toplamda altı yüz yirmi beş baz puanlık indirim yapılmış durumda. Türkiye tek başına üç yüz baz puanlık indirimin payını taşıyor. Bu eğilim küresel piyasa, e, küresel paralar gevşemenin bir parçası olarak dikkat çekiyor. Borsa ve piyasalarda pozitif rüzgar estiğini söyleyebiliriz. Borsa cephesinde de olumlu bir tablo var. İş Bankası'nın haftalık bültenine göre BIST yüz endeksi haftalık bazda yaklaşık yüzde bir nokta dokuz artarak on bin dokuz yüz elli altı puana yükseldi. beş yıllık C D S primimizde hafifçe gerileyecek iki yüz yetmiş sekiz baz puan civarında bulunuyor. Kısa vadeli tahvil faizlerinde ise yatay ve stabilde bir durum söz konusu. Bu bağlamda yatırımcı algısının bir nebze iyileştiğini, en azından piyasaların genel görünümünün karamsarlıktan biraz uzaklaştığını söyleyebiliriz. Küresel ekonomi perspektifine bakacak olursak, dünyada da ekonomide yavaş yavaş toparlanma işaretleri mevcut. Özellikle hizmetler e, P M I'larının gelişmiş ekonomilerde direnç göstermesi ve I M F'nin küresel büyüme tahminleri yukarı yönlü revize etmesi dengelenme çabalarının sürdüğünü gösteriyor. Bu da bize Türkiye gibi ekonomilerin dış koşullara bağımlı olarak pozisyonlarını yeniden değerlendirme, değerlendirmesi gerektiğini hatırlatmaktadır. Sonuç olarak değerli izleyiciler, Türkiye ekonomisinde enflasyonla ılımlı bir iyileşme var. Kur korumalı mevduat sisteminden çıkış, normalleşme, normalleşme adımlarında önemli bir kilometre taşı. Döviz ve borsa piyasalarında nispeten olumlu e, yönlendirmeler söz konusu. Elbette yabancı ekonomilerdeki dönüşüm ve küresel belirsizlikleri de yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu süreçte temkinli ama umutlu olmaya devam ediyoruz. Temkini elden bırakmıyoruz tabii ki. Sizinle birlikte gelişmeleri sade ve samimi bir dille paylaşmaya devam edeceğim. İyi günler değerli izleyiciler. Bizlere e, YouTube'dan abone olarak yorumlarınızı belirtirseniz son derece seviniriz. Çalışmalarımızı yönlendirmiş olursunuz, katkıda bulundurmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Bir başka ekonomi gündeminde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın değerli izleyiciler.